Gayrimenkul yatırımı, uzun vadeli ve karlı bir yatırım stratejisi olabilir. Günümüzde birçok kişi, mülk alarak gelecekteki getirileri değerlendirmek amacıyla gayrimenkul sektörüne yatırım yapmaktadır. Gayrimenkul yatırımı, birçok farklı şekilde gerçekleştirilebilir. Örneğin konutlar, ticari binalar, arazi veya tatil köyleri gibi çeşitli gayrimenkul türlerine yatırım yapılabilir. Gayrimenkul yatırımı yaparken, öncelikle dikkate almanız gereken faktörler arasında yer seçimi, bölgenin potansiyeli, gayrimenkulün değeri, gelecekteki kira geliri ve piyasa trendleri bulunur. Yer seçimi, gayrimenkulün değerini doğrudan etkileyen önemli bir faktördür. Potansiyeli yüksek olan bölgelerde yatırım yapmak, değer artışı ve kira geliri açısından avantaj sağlayabilir. Ayrıca, mülkünüzü yönetmek ve bakımını yapmak için zaman ayırmanız gerekecektir. Kiracılarla ilgilenmek, onarımları organize etmek ve boş süreleri minimize etmek gibi sorumluluklarınız olacaktır. Bu nedenle, gayrimenkul yatırımı yaparken, zaman, enerji ve kaynaklarınızı yönetebileceğinizden emin olmanız önemlidir. Alternatif olarak, bir gayrimenkul yönetimi şirketiyle çalışarak bu sorumlulukları devredebilirsiniz. Ayrıca, bir gayrimenkul yatırım danışmanından destek almak, doğru yatırım kararları vermenizde size yardımcı olabilir. Profesyonel bir danışman, pazardaki trendleri izler, değerlendirmeler yapar ve size en uygun yatırım fırsatlarını sunar. Tamkonut.com gibi gayrimenkul ve emlak yatırım platformları, çeşitli gayrimenkul seçeneklerini sunarak size yardımcı olabilir ve size uygun olan gayrimenkulü bulmanızda destek sağlayabilir. Unutmayın, gayrimenkul yatırımı riskler içerebilir ve her yatırım gibi dikkatli bir analiz ve araştırma gerektirir. Ancak, doğru bir şekilde yönetildiğinde, gayrimenkul yatırımları istikrarlı bir getiri ve varlık çeşitlendirmesi sağlayabilir. Eğer gayrimenkul yatırımıyla ilgileniyorsanız, tamkonut.com gibi platformlardan veya bir gayrimenkul danışmanından destek alarak bilgi edinmek ve doğrudur.